Gösterdiğim bu işlemleri yapmazsanız sizden daha fazla vergi alınmasıyla sonuçlanabilir. Hatta ödemeniz tamamen durdurulur arkadaşlar. Dikkat edin bu kısma. Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Muhammed Ikbal Filiz. Videonun da başlığından anlayacağınız üzere tüm YouTube içerik üreticilerinin mail adreslerine bir bildiri geldi AdSense tarafından. Bu bildiride ABD'den yani Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen izleyicinin senin videolarına kazandırmış olduğu ücretten ben diyor %24'lük bir kesinti yaparım demek istiyor bize burada. Yani burada genel anlamda bakmayacağız duruma. Sizler de biliyorsunuz zaten Türkiye Cumhuriyeti tarafından vergiler alınıyor. Fakat burada durum bambaşka. Şimdi AdSense tarafından mail adreslerimize gelen bildiriyi sizlere göstermek istiyorum. AdSense hesabınız varsa bu bildiri size muhakkak gelmiştir. Mail adresinize geliyor zaten. Karşımıza bu şekilde bir bildiri çıkacak. Şimdi ben buradan kısaca sizlere bahsedeceğim. Neler yapmamız gerektiği konusunda bilgiler vereceğim. Öncelikle Google'un ABD vatandaşları için kesmiş olduğu bu %24'lük kesinti nedir ve ne anlama geliyor, bunu anlatmak istiyorum öncelikle. Google'ın bu yıl ilerleyen bir tarihten itibaren en erken Haziran 2021'de ABD dışındaki içerik üreticilere yapılan ödemelerden ABD'deki kazançlarına, bakın sadece ABD'deki kazançlarına ilişkin vergileri kesmek zorunda kalacağını bildirmek üzere sizinle iletişime geçiyoruz. Birkaç hafta içinde kazançlarınızdan kesilecek doğru vergi miktarı varsa belirlemek için AdSense üzerinden vergi bilgilerinizi göndermeniz istenecek diyor sizden. Yani siz oraya gönderiyorsunuz AdSense'e. Gönderme kısmına şimdi geleceğim. Burada bir şeyi bir netleştirelim öncelikle. Yayınlamış olduğunuz videolara eğer Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen bir izleyici varsa ve gelen bu izleyicilerden de kanalınız para kazanıyorsa, örneğin siz Amerika'dan gelen izleyicilerden 1 milyar kadar bir para kazandınız diyelim ki. Diğer ülkelerden gelen izleyicileri saymıyorum tabii ki. Çünkü burada sadece Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen izleyicilerden %24'lük bir kesinti yapılıyor. Şimdi sizler 1 milyar kazandınız diyelim. O 1 milyardan %24'lük kesinti yapacağını söylüyor bize Google. Kanalınızda bulunan videolar ABD izleyicileri tarafından izlenmiyorsa sizin için bir sorun yok demektir. Yani bu sadece arkadaşlar ABD tarafından gelen izleyicilerden %24'lük bir kesinti yapacağını söylüyor. Onun dışındakiler hariç. Zaten böyle bir şey burada söylemiyor bize. Fakat bunu sizin AdSense'ye bildirmeniz gerekiyor. Mesela ilerleyen zamanlarda ABD'den gelen bir izleyici sizin videonuza girip izler ve size para kazandırırsa Google otomatik olarak %24'lük kesintiyi kendisi yapacaktır. Vergi bilgilerinizi 31 Mayıs 2021 tarihine kadar zamanımız var arkadaşlar. Bu tarihe kadar göndermemiz gerekiyor. Bu tarihe kadar göndermez isek neler olacak? Ben onları da birazdan anlatacağım sizlere. 31 Mayıs 2021'e kadar sağlamamanız durumunda Google dünya genelindeki toplam kazancınızdan %24'e varan kesinti yapmak zorunda kalacaktır. Bazı sorular soracak arkadaşlar. Hatta ben bunları Word'e hepsini yazdım. Sırasıyla tek tek anlatarak gideceğim.
Devam edelim burada. Ne yapmamız gerekiyor? Birkaç hafta içinde AdSense üzerinden vergi bilgilerinizi göndermenizi isteyen bir e-posta size de gelmiştir. Online vergi aracı ABD vergilerinin sizin için geçerli olup olmadığını belirlemek üzere size 6 adımda bir takım sorular sorar. Biraz evvel de söylemiştim, ABD vergileri için uygun olup olmadığınız hakkında bazı sorular sorulacaklardır. Devam edelim. Peki böyle bir değişiklikler neden yapılıyor? Bunu da bize belirtiyor. Google ABD Milli Gelirler Yasası'nın 3. bölümü uyarınca ABD dışında para kazanan tüm içerik üreticilerinden vergi bilgileri toplamakla ve ABD'deki izleyicilerden gelir elde ettiğiniz zaman %24'lük kesinti yapacak. Yani bu sadece ABD vatandaşları sizin videonuzu izlerse %24'lük bir kesinti yapılır. Kısaca net. Devam ediyorum şimdi. Kazançlarınız bu değişiklikten nasıl etkilenecek? Vergi bilgilerinizi sağlarsanız, şimdi bu kısımda vergi bilgileri kısmı, eğer sizin bir şahıs şirketiniz varsa onun bilgilerini giriyorsunuz. Eğer yoksa kendi adınıza bireysel olarak para kazanıyorsanız ve sizin adınıza bir AdSense varsa arkadaşlar, sizin burada yapmanız gereken Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartınızda bulunan TC kimlik no'nuzu yazıyorsunuz. ABD vergileri yalnızca AdSense'den elde ettiğiniz ABD'deki aylık kazançlarınızı kapsar. ABD'deki aylık kazançlarınız örneğin reklam görüntülemeleri, YouTube Premium, Super Chat, Super Stickers, kanal üyelikleri aracılığıyla ABD'deki izleyicilerden elde edilen gelir için geçerli olur. Onun dışında diğer ülkelerden, örneğin Türkiye, Almanya, Fransa, İngiltere gibi ülkelerden kazanmış olduğunuz ücretlerde herhangi bir kesinti yapılmıyor. Sadece ABD'ye özel bir kesinti bu. Şimdi bu işlemleri nasıl yapacağınıza gelelim. Buradan takip edeceğiz. Sırayla ben size anlatarak gideceğim. Nasıl yapacağız bu sistemi? Söyleyeyim sizlere. Öncelikle yapmamız gereken AdSense panelimize giriş yapmamız gerekiyor. Daha sonrasında sol menüden ödemeleri tıklayın. Sonrasında ayarlara, ondan sonra da Amerika Birleşik Devletleri vergi bilgileri yazının yanında yer alan kalem simgesine tıklamamız yeterli. Yapalım. Sol taraftan ödemelere basıyoruz. Ardından aşağı indiğimizde arkadaşlar bakın zaten şurada bir uyarı görürsünüz. Şöyle bir durum var. Zaten sizler ödemeler sekmesine girdiğiniz zaman karşınızda kırmızı renkli işlem gerekli şeklinde bir bildiri göreceksiniz mutlaka. Bu ödemelerle alakalı vergi kısmı ile ilgili. Aşağı ineceğiz. Ardından ayarları yönet diye bir sekme var burada. Bunun üstüne basalım. Biraz aşağı inin arkadaşlar. Aşağı indikten sonra bakın burada Amerika Birleşik Devletleri vergi bilgileri kısmında bulunan kaleme basıyoruz ve mavi şekilde vergi bilgilerini yönetin şeklinde bir buton karşımıza çıktı. Devam edelim buradan. Vergi bilgileri ekleyin butonuna bastıktan sonra güvenlik doğrulaması nedeniyle sizden şifrenizi tekrar girmenizi isteyecek. Bunu giriyoruz. Sonrasında doğru vergi formunu doldurabilmeniz için size birkaç tane soru soracaktır. Kesinlikle bakın size sorulan bu soruların hepsini doğru şekilde doğrulamanız gerekiyor. Eğer kafadan salladığınız zaman arkadaşlar durum çok farklı bir yere gidebilir ve bu sizin için de iyi olmaz. Karşımıza çıkan birinci soru hesabınızın türü nedir sorusuna AdSense hesabınız bireysel ise kişisel işletme hesabı ile şahıs olmayan yani tüzel kişi seçeneğini seçiyorsunuz. Hesap türünüz kişisel ise ve ABD vatandaşı veya ABD'de ikamet etmiyorsanız sonraki sorunun cevabını hayır yapıyorsunuz. Bu kısma dikkat edin.
Devam ediyorum arkadaşlar. Bakın bu kısımları dikkatlice izlemenizi öneriyorum sizlere. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları bu sorulara nasıl cevap vermesi gerektiğini burada sizlere anlatıyorum. Umarım faydalı olur bu kısımlar. Hesap türünüz işletme ise bu hesap bir ticari ad veya tek ortaklı kuruluş adımı sorusuna hesap adını şirketinizin adıysa kutucuğu işaretleyin. Yani sizin bir şahıs şirketiniz varsa şirketinizin isminin olduğu kutucuğu işaretliyorsunuz. Onun dışında tek sahibi veya tek ortağı adı yerine işletmenin yasal sahibi veya tek ortağının adını yazın. Kişisel bir hesap kullanıyorsanız kişisel kutucuğunu işaretlemeniz gerekiyor. Ve size arkadaşlar şöyle bir soru soruyor. ABD'de mi faaliyet gösteriyor sorusuna ABD'de faaliyet göstermiyorsanız hayır. ABD vatandaşı mısınız veya ABD'de mi ikamet ediyorsanız kısmına da yine hayır kutucuğunu işaretliyorsunuz. Sonrasında size birkaç tane vergi formu seçme seçeneği çıkacak. Hesap türünüze göre hesap türünüz kişisel ise bu kısma dikkat arkadaşlar. Kişisel bir hesap kullanıyorsanız, kişisel yani kendinize ait bir AdSense hesabı kullanıyorsanız W8BEN formunu doldurmanız gerekiyor. Bakın bu kısım çok önemli. W8BEN E formunu seçiyorsunuz. Ardından W8BEN formuna git butonuna basıyorsunuz. Şahıs adı kısmına adınızı ve soyadınızı giriyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada dikkat etmeniz gereken şey ise Türkçe harf yazmıyorsunuz. Onun yerine Latin harfleri veya İngilizce harfleri. Çok küçük bir örnek verdim burada. Şahin yerine Sahin. Mesela Doğukan yerine Doğukan. Şemsettin yerine Semsettin şeklinde yazmanız gerekiyor. Bu kısma dikkat. Burası önemli. Vatandaşlığı bulunduğun ülke kısmından Türkiye'yi seçiyorsunuz. Yabancı TIN kısmına ise Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranızı yazıyorsunuz. Ardından ileri butonuna basıp devam ediyorsunuz. İkamet ettiğiniz adres bilgilerinizi giriyorsunuz. Bu bilgilerin doğru olması çok önemli. Dikkat ediyoruz buralara. Tekrardan adres kısmında dikkat etmemiz gereken kısım ise mesela Üsküdar yerine Uskudar olarak yazmamız gerekiyor. Bu kısma dikkat, çünkü kesinlikle Türkçe karakterler kullanmamamız gerekiyor. Bu kısma da dikkat. Şimdi sizlere çok önemli bir bilgi daha vermek istiyorum. Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında vergi anlaşması olduğu için siz Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartınızı girerek devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bunda bir sorun yok. Genellikle gösterdiğim şekilde sorular geliyor. Azerbaycan'da yaşıyorum, benim ne yapmam lazım şeklinde. Bu bilgiyi de yine sizinle paylaşmak istiyorum. Azerbaycan ile ABD arasında vergi anlaşması bulunuyor. Bu nedenle sizler Türkiye olarak seçtiğiniz kısımları Azerbaycan olarak seçip devam ediyorsunuz. Azerbaycan vatandaşıysanız Azerbaycan kimlik numarasını yazmanız yeterlidir. Bunun haricinde çok sorulan soruları da birazdan sizlere anlatacağım. Kaldığımız yerden devam edelim. Türkiye ile ABD arasında vergi anlaşması bulunduğundan vergi anlaşması kapsamında daha düşük bir stopaj oranı ile ilgili hak talebinde bulunuyorsunuz sorusuna Türkiye'de yaşıyorsanız evet cevabını veriyorsunuz. ABD ile vergi anlaşması kapsamında hak talep edilen ülkede ikamet ediyor kutucuğunu işaretleyin ve ülke seçme yerine de Türkiye kısmını işaretliyoruz. Belge ön izlemesi kısmında bu form aracılığıyla doldurmuş olduğunuz formun ön izlemesini görebilir ve girmiş olduğunuz bilgilerinizi inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra tekrardan onu kontrol etme şansınız var. Söylediklerimin tamamını eksiksiz bir şekilde yaptıktan sonra bilgilerinizin doğruluğunu kabul ettiğinize dair belgeleri imzalamanız lazım. Tam yasal ad kısmına yasal adınızı ve soyadınızı, yani Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartınızda bulunan isminizi girmeniz gerekiyor. Kimlik kartınızda bulunan ismi girerken yine Türkçe karakter kullanmıyoruz. Örneğin Şahin yerine Sahin gibi. Bu kısma da isminizi girdikten sonra imza bölümünde belirtilen kişi siz misiniz kısmında kendi adınızı siz doldurduğunuzdan evet imza bölümünde belirtilen kişiyim ve bu formu kendi adıma dolduruyorum şıkkı bulunacak. O seçeneği seçiyorsunuz. Sonra ileri butonuna basın. Vergi kimliği bölümünde tanımlanan şahıs veya tüzel kişi ABD'de Google için herhangi bir faaliyet veya hizmet gerçekleştirildi mi sorusuna hayır seçiyoruz. Daha sonrasında karşınıza çıkan Google'a veya satış ortaklarına sağlanan hizmetlerin sadece ABD dışında gerçekleştirileceğini ve bu hizmetleri sağlamak için kullanılan iş gücü ya da sermayenin fiziksel olarak ABD dışında yer alacağını onaylıyorum yazısının yanında bulunan kutucuğu işaretlemeniz gerekiyor. Bu arada çok çok önemli bir kısım daha. Kesinlikle ama kesinlikle bu bilgileri doğru şekilde girmeniz gerekiyor. Bakın ben size bunu zaten Türkiye'ye göre uyarladığım için siz de böyle girerseniz karşınıza çıkan sorulara gösterdiğim şekilde cevap verdiğiniz takdirde herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Çünkü bunlar Türkiye'ye göre. Gönderdiğiniz vergi bilgileri daha önce ödeme almamış olan yeni veya mevcut bir ödeme profiliyle mi yoksa daha önce ödeme almış olan mevcut bir ödeme profiliyle mi ilişkili kısmına, yani burada bize diyor ki sen AdSense'den ödeme aldığın bilgilerini mi gönderiyorsun yoksa AdSense'den ödeme almadığın bilgilerini mi bizimle paylaşıyorsun diye soracak size. Bu soruya eğer önceden AdSense'den ödeme almadıysanız ödeme almamış olan yeni veya mevcut bir ödeme profiliyle ilişkili vergi bilgilerini gönderiyorum seçin. Eğer önceden AdSense'den ödeme aldıysanız AdSense'den banka hesabınıza her ayın 21'inde para yatıyorsa daha önce ödeme almış olan mevcut bir ödeme profiliyle ilişkili vergi bilgilerini gönderiyorum kısmını seçiyorsunuz. Karşınızda zaten şıklar bulunacak. Bu arada yalan beyanın cezaya tabi olduğunu unutmayın arkadaşlar. Bu önemli madde. Bu arada formda güncelleme yapabiliyorsunuz. Sizlere videonun da başında göstermiş olduğum gibi AdSense panelinize giriş yapıyorsunuz. Sol menüden ödemelere tıklayın. Ardından ayarlara pencereyi biraz aşağı kaydırdığınız zaman Amerika Birleşik Devletleri vergi bilgileri kısmını göreceksiniz. Onun yanında bulunan kaleme tıklayarak oradan güncellemelerinizi yapabilirsiniz başarıyla.
Bu formu doldurup göndermeniz Türkiye'de vergi ödemeyeceğiniz anlamına gelmiyor arkadaşlar. Böyle bir sonuç çıkarmayın buradan. Türkiye'de hala vergi ödemeye devam ediyorsunuz. Türkiye'de AdSense vergilerini ödeme hakkında bilgi edinmek için vergi dairelerine veya muhasebecinize başvurabilirsiniz. Şimdi gelelim çok sorulan sorulara. Şayet buraya kadar izliyorsan insanların sıkça sormuş olduğu soruların cevabını öğreneceksin demektir. YouTube videolarını ABD'de izlemeye kapatsan bu işlemi yapmam yine zorunlu olur mu şeklinde bir soru. Evet, yine zorunlu olur. Çünkü senin kanalına veya videolarına Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek izleyici belli olmadığı için belki bir gelecek sana para kazandıracak. Dolayısıyla senin de kanalın para kazanmaya açıksa Google'ın videolarına Amerika'dan izleyici gelip gelmediğini takip etmesi gerekiyor. Bir başka soruya geçelim. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaramı vereceğim. Dolayısıyla kimlik numaramı vermem güvenli olur mu şeklinde bir soru geliyor. Güvenli olur. Google sizin bilgilerinizi güvenli bir şekilde saklıyor. Zaten AdSense'ye kayıt olurken bizden Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartımızı istediği için tekrardan göndermede herhangi bir sorun olmaz. Endişe etmeyin. Bir başka soru da YouTube'dan az kazanç elde ediyorum. Yapmak zorunda mıyım? Evet, yapmak zorundasın arkadaşım. Çünkü bu bildiri YouTube'da her içerik üreticisinin yapması gereken bir şey. YouTube'dan her para kazanan insan bunu yapacaktır. Sizler de rahatlıkla yapabilirsiniz. Bir başka soru da arkadaşlar, bu işlemi yapmazsam ne olur? Bu soruluyor. Gösterdiğim bu işlemleri yapmazsanız sizden daha fazla vergi alınmasıyla sonuçlanabilir. Hatta ödemeniz tamamen durdurulur arkadaşlar. Dikkat edin bu kısma. ABD'de vergi ödemesini Google sizin adınıza yapacaktır. Siz sadece yapmanız gereken sadece Türkiye'de verginizi ödemeye devam edeceksiniz. Bu kadar. Bunun harici yok. Bundan başkası yok zaten. Bu videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımda birçok eğitici videolar bulunmakta. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ben Muhammed Ikbal Filiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.